Şimdi hemen şuradan bir F beş atalım. Bir değişim var mı bir gözleyelim. Anlık olarak gelmiş. on altı nokta iki K olmuş. Ee, sipariş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl TikTok'ta izlenme hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta shadow media nokta com web sitesine giriyoruz. Daha sonra bir üyelik oluşturmamız lazım. Buraya girdiğimiz bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Sadece girdiğiniz bilgileri unutmayın yeterli. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz bilgilerle giriş yapmamız gerekiyor. Buradan hemen benim hesabım olduğu için giriş yapıyorum. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada kategoriler var ve bu kategori özel servisler var. Biz bugün Shadow Media özel servisleri üzerinden ilerleyeceğiz. Burada neredeyse e, yok diyebileceğimiz, yani fiyatı <laughs> yok diyebileceğimiz bir servisimiz var. Gördüğünüz gibi sıfır nokta üç kuruş bin adet ücreti izlenmenin. Burada geliyoruz. Şuradan e, hemen bir video linki alıyorum. Yapıştırıyorum. E, on bin adet izlenme alalım. üç T L gibi bir fiyat yapıyor. on bin adet izlenme. E, sipariş ver diyorum. Burada siparişimiz oluşturuluyor. Şuradan da kaç izlenmeydi bu? Şöyle bir kontrol edelim. beş bin seksen altı izlenme var. Burada siparişimizi oluşturduk. Şimdi bu gelirken, bu sipariş gönderilmeye başlarken şuradan sipariş geçmişinden kontrol edelim. Sipariş alındı ya. Aynen, sipariş alındı ya geçmiş. Şimdi size nasıl bakiye ekleyebileceğinizi göstereceğim. Ve nasıl bakiye kazanacağınızı da göstereceğim. Burada bakiye ekleme sayfasında iki yöntem var. Biri kredi kartı ile, diğeri havale E F T ile. Şimdi öncelikle kredi kartı ile göstereyim. Buraya kesinlikle kredi kartı bilgisi girmiyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani Shadow Media sizin kredi kartı bilgilerinizi görmüyor. Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi olan PayTR ile şurada gördüğünüz gibi e, bakiye yükleyebiliyorsunuz. E, buraya kredi kartı bilgilerinizi girip e, PayTR'nin Türkiye'nin sistemi, ödeme sistemi e, güvenli bir şekilde anlık bakiye yükleyebiliyorsunuz. Ya da havale E F T ile yükleyebilirsiniz. Ödeme yap diyeyim. Bekliyorum. Bu sayfa yönlendiriyor. Buradan bankamı seçiyorum. Ziraat Bankası diyelim. Buradaki adresi havale E F T yapıp buradaki bilgileri dolduruyorum. Ee, daha sonrasında anlık bir şekilde bakiye yansıyor. Kesinlikle bir insan onayı vesaire beklemiyor. Tüm sistem otomatik bir şekilde işliyor. PayTR'ı da araştırabilirsiniz. Burada da iletişim bilgileri mevcut PayTR'ın. Ee, bakiye yükleyemediğimizi varsayalım. Ee, bütçemiz yok vesaire, öğrenciyiz. Burada ücretsiz bakiye kazanma kısmı var. İki yöntem var. Bu birincisi. Buradan YouTube üzerinden video çekerek, Shorts olabilir. Benim tavsiyem Shorts'tur size. Sitenin tanıtım videosunu çekerek e, bakiye kazanabilirsiniz. Yani illa tanıtım videosu çekerken sipariş vermenize de gerek yok. Siteyi tanıtan video olsa yeterli. Buradan bakiye kazanabilirsiniz. Bir diğer yöntem de davet et kazan kısmı var. Burada sizin bir referans linkiniz var. Bu referans linkini arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Dostlarınızla ya da e, işte bu servisleri arayan birini bulup ona onunla paylaşabilirsiniz bilgi bu bilgiyi. O kayıt olduğu zaman, o tıkladığı zaman, o bakiye yüklediği zaman size para geliyor. Ben videolarımda bu sistemi pek kullanmıyorum. Ben diğer gösterdiğim sistemi tercih ediyorum. Siz bunu kullanabilirsiniz. Şimdi hemen şuradan bir F beş atalım. Bir değişim var mı bir gözleyelim. Anlık olarak gelmiş. on altı nokta iki K olmuş. Ee, sipariş durumumuz nedir?
Sipariş bura on bin almıştık. beş bin sekiz yüzdü. Aynen şu an tamamlanmış. on altı bin olmuş. Fazla bile göndermiş hatta. E, burası da biraz sonra tamamlandı diye geçer diye şey yapıyorum. Bir önceki videoda da TikTok takipçi sipariş vermiştik. Onlar da halen geliyor. yirmi bir, yirmi üç gördüğünüz gibi artıyor. E, diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Birçok burada gördüğünüz gibi tüm servisleri tek tek test ediyoruz. Güvenli bir sistem olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz. E, burada bir S M panel kiralama kısmı var. Burası ne oluyor? Shadow Media bir S M panel sitesidir. Siz de Shadow Media gibi bir S M panel sitesi açmak istiyorsanız ihtiyacınız olan tek şey bir adet domain. Domaininizi herhangi bir firmadan satın aldıktan sonra buraya domain adresinizi yazıyorsunuz. Aylıkta yüz elli T L ücreti var bu sistemin. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bir sistem? Şuradan temayı incele diyelim hemen. Ee, size bir sistem kuruyorlar gördüğünüz gibi. Bir örnektir. Ee, buradan siz de kendi servislerinizin satışını yapabiliyorsunuz. İsterseniz Shadow Media'daki buradaki servislerden çekersiniz. İsterseniz başka siteden çekersiniz. Ee, aylık yüz elli T L ücreti var. Bu gayet uygun. Neye göre uygunluğunu tartışalım. Ee, şimdi en kötü bir S M panel yazılımı, e, çalıntı ve kaçak yazılımları bahsetmiyorum. Onlar tamamen bir, e, aldatmaca ve saçmalıktan ibaret. beş yüz T L'den başlıyor bir yazılım, S M panel yazılımı. Bu yazılımın kurulum ücreti seksen beş T L. Ee, bu yazılımı barındıracağınız bir hosting, e, en kötü yüz T L. Aylık ücreti yüz T L, e, ve birçok teknik konuda sizin üstlenmeniz gereken sorumluluk var. Shadow Media bu sorumlulukları üstleniyor. Güvenlik olsun, teknik sorunlar olsun, devamlılık olsun, e, bu konularda size yardımcı oluyorlar ve bir danışacağınız, hani bu işe yeni girdiğiniz için danışacağınız bir kapı denilebilir. Hani isterseniz bu da dener, daha sonra deneyim kazandıktan sonra kendiniz bir, e, ayrı Shadow Media'dan ayrı bir sistem yapabilirsiniz. O size kalmış tamamen. Burada farklı temalar da var. Onları da incelersiniz. Gayet güzel olmuş bu sistem. Aylıkta yüz elli T L ücreti var. Bana uygun geliyor gerçekten. Şuradan tekrardan sipariş geçmişine bakayım. Tamamlandı diye düştü mü? Aynen, siparişimiz tamamlandı diye düştü. Son bir, e, izlenme hilemizin şeyine bakalım. on altı nokta iki K fazla bile göndermişler. E, takipçilerimiz de artıyor herhalde. Az önceki şeyden sipariş vermiştik. Aynen dört yüz otuz bir olmuş. E, başlangıç. Aynen üç yüz doksan beşmiş, dört yüz otuz bir olmuş. Bu gönderime devam eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atar, abone olursanız sevinirim. Desteklediğiniz sürece böyle videolar gelmeye devam edecek. İlerleyen dönemde de çekilişler, çekilişler yapacağız. Bakiyeler hediye edeceğiz vesaire. Bir sorunuz olursa Instagram üzerinden yazabilirsiniz ya da Shadow Media'nın destek ekibine direkt yazabilirsiniz. Siteyle ilgili bir sorunuz varsa kendileri anlık olarak dönüş sağlıyor. Buradan hemen iki dakikada basit bir şekilde, eee, oluşturabilirsiniz. Benim de önceden oluşturduğum talepler var burada. Deneme amaçlı olanlar var. Kendi ihtiyaçlarım için olan talepler var vesaire. Ee, site bu şekilde. Aklınıza takılan bir soru olursa sorarsınız zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.